Alanya'da bütün Akdeniz ikliminde olan iller gibi narenciyesi popüler. Nereye bakarsanız bakın narenciye bahçesi var sevgili seyircilerimiz. Burada da ablalarımız, abilerimiz, teyzelerimiz, biraderlerimiz portakal topluyorlar. Portakal ağacından soframıza acaba nasıl geliyor? Bunu da hemen az sonra falan filan değil. Hemen şimdi size söyleyeceğiz. Peki bu ne oldu ya?
Sushi yerinden alalım şuraya.
Niye yeniden alıyoruz abi sonuçu?
Motor sesi girdi ya.
Gelsin abi, doğal bir şey motor sesi ya.
Abi olmaz ya. Bastırıyor, sesi bastırıyor.
Neyi bastırıyor? Ya bastırsın, doğal bir...
Sesini bastırıyor motor sesi.
Aman ey oh, gidiyorum gidemiyorum, az doldur içemiyorum. Yandım ama yanasın ama sen benden geç.
Yok yok, bu tank falan diyeceğim, motor bu ya. Efendim günaydın.
Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Canım ciğerim benim. İsmin nedir senin?
Kadir Oktay.
Kadir. Kadir Bey.
Evet.
Yanlış görmüyorum değil mi? Altınızdaki bir motor.
Motor.
Neden imal edilmiş? Titanyum çelik mi? Tank paletinden mi?
Bu Konya'dan ithal edilmiş.
Konya'dan ithal edilmiş.
Evet.
Yabancı memleket olduğu için Konya tabii <laughs> ithal oluyor. Sizin isminiz efendim?
Zerrin Oktay.
Yani öndeki beyin hanımısınız.
Eşiyim. Evet.
Yalnız eşinizin gölgesinde kalmışsınız.
Öyle arkada kayboldum.
Kaybolmuşsunuz.
Evet.
Esasında eşinizin yanında olmasanız maşallah ebat olarak fena değil.
Ben de genişim.
Bir genişlik durumu var.
Evet, ben de genişim.
Sizin X-Large Kadir mi? Ne diyorlar size efendim?
Balıkçı Kadir.
Balıkçılık mı yapıyorsunuz?
Evet efendim.
Balığı sadece alıp satsan ya Kadir'cim. Niye bütün kasa kasa yiyorsun benim iki gözüm? Yemişin yemişin şeyleri. Siz böyle mi dolaşırsınız bütün mahalle?
Biz böyle dolaşıyoruz abi.
Kaç kilo efendim sizin?
204.
204. Yenge hanım ayıp olmazsa 113, 204 da 317.
113.
Cem sen kilon kaç?
15.
15, 217, 237, 332. Vardır be bir kilo da elbiseler be. 333 kilo bir motorda. Peki bu hiç kırılmıyor mu? Yani her gün gidip tamirciye yaptırıyor mu?
Yok. 2 senede bir tamir oluyor.
2 sene idare ediyor mu yani?
Ediyor.
Kaç model bu motor?
1970.
36 yaşında ve seni taşıyor.
Evet. Ben 38 yaşındayım. Motor 36.
Abisi oluyorsun sen hafiften motorun.
Evet.
Tek çocuk mu var efendim?
Evet, bir oğlumuz var.
Hiç benzememiş size. Burada böyle melül melül oturuyor. Kaç? 15 kilo olmaması lazım. Bu arkadaşın 25, 30, hatta ayıptır söylemesi 39, 40 kilo falan filan olması lazım. Kadir'cim benim. Her yere motorla mı gidiyorsun böyle?
Evet, işimi motorla görüyorum. Bütün işlerimi motorla görüyorum.
Eşini motorla gezdiriyorsun.
Evet.
Hem bu motorun canı yok mu?
Bu motora acımıyor musun? Bu motorun kasnaklarına yazık değil mi? Bu motorun amortisörlerini yapan da bir kul değil mi?
Bu motordan başkası taşımıyor bizi.
Taşımıyor.
Evet.
Canım tank al. Çıkma tank bulalım sana M48 ne olacak? Gar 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 gar. Gidersin yani. Nereye gidiyorsunuz Kadir'cim?
Portakal toplamaya geldik. Portakal alacağız buradan.
Portakal alacaksın. Arkada bir de kasa var.
Evet, kasaya dol.
Umumiyetle alışverişler tabii doğal olarak kasayla yapılıyor değil mi?
Tabii. Evet, kasayla.
Sen bir oturuşta kaç kasa portakal tüketiyorsun Kadir'cim?
Biz şimdi diyet yaptığımız için bir kasa portakal anca yetiyor.
Aman ey of, gidiyorum gidemiyorum, az doldur içemiyorum, yandım aman.
Misafir geldim sana. Hadi bir Alanya'yı gezdir dedim sana. Nerede gezdireceğim beni?
Önüme bindireyim.
Olur.
Aman ey of, gidiyorum gidemiyorum, az doldur içemiyorum.
333 kilo muyduk? Etti bir 84 daha.
Sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum, vay vay. Anasına kızına
420 kilo bir motora sığar mı? Vallahi sığdı.
Anasına kızına, duvardaki sazına.
Portakal almam geldi sen.
Portakal almaya geldim.
Ben de o portakal toplayan teyzelerle, abilerle, amcalarla konuşacağım. Gel beraber toplayalım. Hadi bahçede görüşürüz. Gör de inanma, duy da inanma derler ama görünce inanıyoruz yani. Az önce gördük. 420 kilo bir motorda. Hadi. Bu ne ya? Bu ne? Bu üstad. Dur bir aralarına gireyim de. Bahçede zeybeğin ne işi var? Abi.
Burası Hasbahçe. Hasbahçe Zeybe oynuyoruz.
Bu oyunun adı Hasbahçe Zeybeği mi?
Evet.
Bahçede mi oynanır bu oyun?
Bahçede oynanır. Eski atalarımız bahçede düğün yaparlarmış. Portakal bahçesinde. Zeybe'yi de bahçede oynarız.
E doğru. Hasbahçe Zeybeğini herhalde kalkıp caddede oynayacak halin yok.
Evet.
Peki böyle portakal toplanırken de oynanır mıymış zeybek eskiden?
Eski düğünlerimiz, yöremizin düğünleri bahçede yapıldığından onun için bahçede Hasbahçe Zeybe, Oba Zeybe, işte yöremizin 3 tane oyunları var. Bunları oynuyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Şöyle alıcı gözle bir baktığın zaman Hasbahçe Zeybeği'nin figürlerinin neden bahçede ve özellikle portakal bahçesinde olduğunu anlamak mümkün. Dur bir bakalım şöyle. Bir girelim şöyle kenardan. Hasbahçe Zeybeği herhalde şöyle bir şey çıkmış. Zeybek portakal bahçesine dalar. Karnı da açtır. Hatta böyle midesini ovuştururken şu figür ortaya çıkmış benim anladığım kadarıyla. Açım. Açım. Aynen öyle. Heh. Bir şey olsa da yesem diye yürürken şeyi görmüş. Portakalı görmüş.
Ve ondan sonra da şu figür çıkmış. Hayda. Sonra dur kimse görmeden şöyle bir soyayım şunu demiş. Evet, kimse görmeden soymuş. Ellerini de portakal biraz şey ya, sulu ya, ellerini de silerken şöyle bir figür çıkmış ortaya. Oh demiş ya, karnımı da doyuracağım. Oh be, bir de soldan. Ondan sonra Kemal afiyetle portakalı yemiş ve sanıyorum Hasbahçe Zeybeği böyle doğmuş. Vitamini alan zeybeğim de coşar tabii yani. Bu portakal bahçelerinde, bağda bahçede çalışırken türkü söylenir.
Söylenir evet.
Var mıdır sen de Kadir'ciğim?
Var, benim bir tane alanya türküm var.
Öyle mi? Sen mi yazdın?
Ben yazdım.
E söyle bakalım bir.
Uzun yoldan çıktım, yüksek kaleye aman aman. Uzun yoldan çıktım, yüksek kaleye aman aman.
Yüksek kaleye aman aman.
O kaleden baktım ben iskeleye. O kaleden baktım ben iskeleye. Uzun cadde tersane, hem kızıl kule aman aman. Uzun cadde tersane, hem kızıl kule aman aman.
Uzun tente hem kızıl kale aman aman.
Alanya, Alanya, canım Alanya aman aman. Alanyam benziyor sanki cennete. Alanyam benziyor sanki cennete.
Yetecek mi bu sana?
Yeter.
Ya biraz şey baktım böyle.
3 gün, 3 gün yeter.
3 günlük portakalım bize.
Evet.
Hanım ve çocuğun portakalları nerede?
Onları ayrı götüreceğim.
Bu sadece senin 3 günlük.
Benim bu, evet.
Hadi gel.
Sen benden geçtin ama ben senden geçemiyorum vay vay. Anasına kızına duvardaki saz.
Amanın. Kolay gelsin.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kurban olsunlar size.
Nasılsın?
Maşallah.
İyi misin?
İyi, siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Çok iyi.
Tanışalım efendim.
Tanışıyoruz.
İsminizi bağışlayınız.
Dilaviz Ercan.
Buyurun.
Dilaviz Ercan.
Dilavize.
Dilaviz Ercan.
Dilaviz. Ne demekmiş Dilaviz?
Evet, evet. Vallahi bilmiyorum. Kur'an'dan gelme.
Öyle mi?
Evet.
Ne güzel isminiz var öyle.
<laughs> Evet.
Portakal mı topluyorsunuz anneciğim benim?
Portakal topluyoruz. Bugün portakal toplamaya geldik buraya.
Öyle mi efendim?
Alanyalılara yardım etmeye geldik. <laughs>
Yardım edilir değil mi böyle her bahçe sahiplerine?
Evet, emece usulü yardım edilir.
Yani sizin bir bahçenize buradaki insanlar geliyor, siz de onların bahçesine gelip yardım ediyorsunuz.
Evet, yardım ediyoruz bugün.
Bir ücret alıyor musunuz efendim karşılığında?
Hayır, ücret almıyoruz. Ücret almıyoruz. Bugün yardım ediyoruz.
Peki mesela siz bugün 800 kilo topladınız. Yarın bir başkası geldi, 1 ton 100 kilo topladı, 300 kilo fazla topladı. O aradaki farkı ne yapıyorsunuz? Helalleşiyor musunuz?
<laughs> Helallaşıyoruz.
Peki kolay gelsin.
Sağ ol.
Kolay gelsin. Ve bu Alanya portakalının özelliğini, her yerde portakal var da Alanya'dakinin özelliğini acaba? Kolay gelsin dayı.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ben teşekkür ederim, ben teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz burada?
Portakal topluyoruz.
Yo, portakal toplayanlar ağaç tepesinde.
Evet.
Sen burada hafif patron gibi durmuşsun. Üstün başında kirlenmemiş.
Ama işçileri çalıştırıyorum.
Öyle mi?
İşçileri çalıştırıyorum tabii.
Siz buranın sahibi misiniz efendim?
Buranın sahibi değilim de, baş mülk sahibi değilim de. İşçi, sade narinciyesini aldım.
Çavuşsun yani.
Çavuşum.
Kaç yıllık çavuşsun sen dayı?
14-15 yıllık çavuşum.
Daha rütbe almadın mı ya?
Almadım.
Ne yapar çavuş? İşçi mi çalıştırır?
İşçi çalıştırır. Kendi alırsa kendi alıp da satabilir de.
Peki efendim, bu Alanya portakalının diğer portakallardan farkı nedir?
Alanya portakal, Alanya her yerde portakal var.
Yani her yerde portakal var da
Alanya portakalı dünyanın hiçbir yerinde yok. Tamamıyla lezzettir, tatlıdır, lezzetlidir.
hiç ekşi olmaz mı bu?
Ekşi olmaz.
Bir de diğer portakallara nazaran biraz ufak galiba.
Biraz sık olduğunda, bakımsız olduğunda dibine gübre veremedik doğru dürüst, bakamadık. Her şey pahalı. Dışarıya satamıyoruz, para yapmıyor.
Peki pazara gittik. İyi portakalı nasıl anlayacağız biz?
Evet. Bir portakal içi portakalın nesini anlayacaksın? İşte kızarmış olmuş ne güzel. Öbür portakallar gibi beyaz beyaz değil dışı. Kıpkırmızı kızarmış. Bu şerbet olur portakal ha.
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
İsmin ne senin?
Berna
Berna, yaş kaç?
11.
11. Sanıyorum biz bir 7-8 sene sonra eğer yapıyorsak bir kuşak programında karşılaşacağız. Ses sanatçısı olarak.
İnşallah.
Çok güzel sesin var senin Berna Hanım.
Teşekkür ederim.
Yalnız portakal toplamakta şarkı söylemede, türkü söylemedeki kadar başarılı değilsin. Bak şu en sağdaki portakala. Bunu gören ne yapar? Bunu kim toplamışlar? Değil mi?
Evet.
En iyi bildiğin şeyi rica edelim o zaman. Bir türkü daha alabilir miyiz acaba?
Başka bir türkü mü?
Başka bir türkü olsun bari.
Tamam.
Oo. Tamam. Buyurun.
Sana bir gün olsun gülmedi hayat. Kaderi berbat merdo merdo, burası gurbet, burası gurbet. Kaderi berbat merdo merdo, burası gurbet, burası gurbet. Gelme demedim mi merdo, dönme demedim mi? Vururlar seni merdo merdo, söylemedim mi? Söylemedim mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.